Kardeş ne diyorsun?
İyiyim, sen ne diyorsun?
Kamera açılınca hemen değiştiniz ha. Masanın üstüne de koyduk nevaleyi.
Evet, masanın.
Of kardeş.
Oo. Al. Öyle olur işte. <laughs>
Sen bizim videomuzu mu çekiyordun?
Video çekecek.
İyi bari boş olmasın, gel bir şey videosu çekelim. Hot Wheels kutu açılışı.
Hadi. Tanımayayım, tanımayayım, tanımayayım.
Aa, ben tanımamam lazım, dur.
Dur dur, senin gözlüğünü de getireyim. Dur bekle. Bekle.
Ben o sıra yüzümü kapatayım da tanınmayayım.
Tamam düz tak, ters takma sakın.
Takayım, sakın ters takmayayım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte,
Biz sizlerle birlikte değil, ikimiz.
siz birlikte, dayımla birlikte 3 koli açacağız.
İmran'la birlikte tam nasıl açacağız biz bu kolileri?
Hafta hafta arayla.
Ya dur bekle. Bıçak yok tabii. Dayıcım bıçak yok dersin. Tabii.
Dayıcım bıçak yok.
Heh.
<laughs> Dedim.
Bak çat diye buldum hemen. Arkadaşlar 3 tane ama ben göremiyorum ya. Tanınmak istiyorum artık.
Ben tanınmak istemiyorum.
Çünkü ben göremiyorum yani. Karanlık çıkıyor her şey. Sanki böyle gözümde güneş. Arkadaşlar gözlüğü çıkartmak mecburiyetinde kaldım.
Siz bizi tanımadığınızı düşünün öyle.
Hı.
Heh. Ben tanınmayacağım.
Bunların içerisinde premium var. Açıyorum ben.
Ben açacağım.
İlk... Lan oğlum yavaş, az kalsın elini deldim sandım ya. Öyle kesilmez yavrum evladım canım. Bak bu sefer de beni kesecek.
Ağlamayacaksın.
Arkadaşlar bunu evde denemeyin. Biz bütün güvenlik önlemlerini aldık.
Ömlen.
<laughs>
Önlemimiz yok.
Oh my Allah'ım. Mektup göndermişler.
<laughs> Oo, mektup.
Evet. Sevgili Talha Akbulut ve yeğeni İmran Kılıç. Bizden alışveriş yaptığınız için ikinize de teşekkür ediyoruz. Bu premiumları size tanesi tam 250 TL'den sattık. Hayırlı uğurlu olsun, güzel günlerde sergileyin. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Vallahi mı?
Güzel bir mektup yazmışlar bize.
Vallahi mi?
Gördüğünüz gibi Jurassic World serisi yoktu bende premium.
Çok güzel.
Dedim ki neden yok? Neden yok?
Kaplumbağa deden.
Neden yok?
Kaplumbağa.
Heh, doğru.
Deden kaplumbağa.
Neden?
Deden kaplumbağa.
Bitti. Adam haklı. Dedim ki neden yok? Sonra İmran da dedi ki kaplumbağa deden yok dedi. Ondan sonra ben de hepsini satın aldım arkadaşlar. Şöyle bir inceleyelim bakalım. Bunun içinde bir şey yok zaten. Şöyle at kenara. Şu mektuplarını da atalım.
Ama o mektup çok değerli.
Evet İmran buyur tanıt.
Evet arkadaşlar, ilk arabamız Bread Box diye en kötü araba geldi bize. Şöyle benim de şansım işte. Turuncu kutulu, hiçbir özelliği yok, üstünde Raptor var. Tekerleği kauçuk, tek özel yanı o. 250 değil, ben bunu 150 TL bile almam. Geçtik.
Ciddi misin sen şu anda?
Ha.
Gayet güzel oğlum, üzerinde şey var, blue var. Baksana.
Tamam, onu söyledim zaten. Neyse onu boş ver, bak bu güzelmiş.
Vallahi çok iyi.
Mercedes-Benz Unimog 1300L. Arka tarafı açılıyor. Çöp kamyonu şeklinde. Ön tarafında T-Rex var. Şöyle bacası var ön tarafında.
Onlara da göster arkadaşlar da görsün. Görüyorlar değil mi?
Hı. Ondan sonra alt tarafı kauçuk, bu kadar.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Değil mi? Görüyorsunuz.
Görüyor ha.
Vallahi ben bu iki arabayı da beğendim.
38 Dodge Airflown. Şöyle bakayım. Farları falan yapılı hep. Güzel bir araba. Hoşuma gitti. Ben bunu ilk başta şey sanmıştım. Fantastik. Üstünde Raptor var. Öyle bir şey var. Yeşil böyle. Bu da güzel araba. Arka tekerlekleri gözükmüyor. Bu daha güzelmiş bak bu.
Klasik bayağı bir eski zaten. Baksana 38.
1938'de araba mı vardı?
Ya.
1964'te çıkmadı mı arabalar? He doğru.
Ne, 1938'de insanlar yürüyor muydu bir yerden bir yere?
Yok, uçuyorlardı.
Ciddi misin?
<laughs> Combat Medic.
Hı.
Bu da böyle. Aa bu benim araba. He tamam. Şunun arka tarafı açılıyor arkadaşlar. Ondan sonra bu araba bayağı güzel. Şu ön tarafı çok tatlı duruyor. Elimi niye?
Lan bu Treasure Hunt mı? Değil.
Evet.
Vallahi Combat Medic de çok hoşuma gitti. Pardon, Combat Medic.
Çok güzel ya.
Heh. Combat Medic. Vallahi şeyleri çok güzel. Ben kartonetlerine falan bayıldım. Çok hoş.
Kartonetleri güzel. HV Turbos diye bir şey var böyle.
İyi ki de aldık bu seti.
Bu da şey. Bu dinozorlar falan okula giderken bindiği otobüs. Böyle abonman falan alıyor.
Hayır be, tur bus yazıyor.
O
Turbas.
Tur yapıyorlarmış bunlar.
adamları kandırmak için.
Ya niye kandırıyorlar oğlum?
Dinozorlar
Kim kimi kandırıyor?
Canı istiyor.
tur yapıyor bununla.
Dinozorlar niye kandırsınlar?
Hepsi Amerikan'ın oyunu.
He doğru.
Amerika yok aslında.
Doğru.
Hepsi Amerikan'ın.
Sen bence bir yanlış söyledin.
Sen haram haram.
Hayır.
Arkadaşlar ilk beşli setimiz şansımıza Jurassic World serisi çıktı. İkinci seti ben açıyorum. Ağzını burnunu. Ağzını kırarım. Heh. Bundan ne çıkacak bakalım. Ben tahmin edebiliyorum.
Kutuyu...
Tahmin et. Tahmin et ne? Çabuk.
Lahmacun.
Doğru, bilemedim.
<laughs>
Evet, yine ilk
Oh be dandik
önce bir mektup çıktı arkadaşlar. Şöyle mektubu göstereyim. Sevgili Talha Akbulut, YouTube kanalınızın 838 abone olmasından dolayı sizleri gerçekten takdir ediyoruz. Bu saçma sapan alışverişi bizden yaptığınız için size çok memnuniyet sunuyoruz falan filan demişler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ve buradaki seti hemen gösteriyorum size. Büyük <laughs>
<laughs> Part detector is <laughs> hayır.
Aramızda bir tane impostor var.
Part detected.
Imposter. Arkadaşlar şöyle Mickey fare ve Mini fare ikisi birlikte yan yana gördüğünüz gibi. Arabalarının adı neymiş? Super Gnat. Arabalar değil mi?
Super Get.
Super Gnat. <laughs> Bu birinci. Beşli setin birinci arabası. Sonra Hemen ikinci. İkinci araba. Bunlar hangi şeydi lan?
Tek göz canavar, iki göz canavar.
Tek gözlü canavar ve iki gözlü canavarın arabası. Gördüğünüz gibi 67 Austin Minivan.
Monsters University.
Austin Minivan. Çok güzel bir araba. Valla turuncu renkli bak.
Aston.
Çok hoş görünüyor lan. Mini Cooper'ın şeyi, station wagonu.
Hı hı. Aynen aynen. Evet, ondan. Ne ya?
Arkadaşlar.
Üstümüzü, bu devirde üstümüzde mi değiştirmeyeceğiz? Devletimiz elden gitmiş, haberimiz yok.
Ne diyoruz? Saçmalama.
İdam.
Saçmalama Feride.
<laughs>
<laughs> Evet, Bully God bu oyuncak hikayesi çizgi filminin arabası.
Bully Goat. Oo bu. Aynen içinde.
Valla çok da güzel lan. Kartonetleri falan çok tatlı.
Hı hı.
Valla bak iyi ki de aldım abi bu seti. Çok mutlu oldum. Bu setin Mini Cooper'ını almıştım ben. Sonra dedim ki seti tamamlayayım bari. Ve evet bunu almıştım işte. Morris Mini.
O çok güzel.
Morris Mini. Bu hangi çizgi film?
Bakayım. He.
Kutuptaki Minik Ayılar.
İki tane sincap.
Kutuptaki Minik Ayılar çizgi filminin arabası Morris Mini. Vallahi rengi de çok güzel. Ve Elsa'lı değil mi? Bu neydi lan? Karlar Ülkesi miydi? Neydi?
Sarı saç, beyaz saç.
Frozen. Frozen çizgi filminin arabası. Bu da fantastik bir araba. Zaten kendisi de fantastik, bombastik bir çizgi film.
Ya geç. Geç seninki dandik. Evet, son kutumuz, en güzel kutumuz. Açıyorum. Değil mi en güzel kutumuz?
Ben bunu biliyorum ne olduğunu.
Ya bir zahmet alan sensin. Çevre benim. <laughs> Komik değil miydi?
Komik değildi bence.
Olsun, yine de gülelim.
Evet bravo, açabildin. Heh. Yavaş oğlum. Sakat sakat.
Arkadaşlar mektuba bakın.
Dur hemen okuyayım. Sevgili Talha Akbulut ve yeğeni İmran Kılıç. Lan oğlum hemen bilmişler ha ikimizi.
Ha.
Bu yaptığınız alışverişi muhtemelen siz ikiniz birlikte yaptınız.
Hepsi.
Gerçekten böyle saçma bir alışveriş yapmanızı sizden bekliyorduk. Sizleri tebrik ediyorum. Kamera ananıza çok selam söylüyorum. Bayramınız kutlu olsun. Aa arkadaşlar bu arada bu videoyu Kurban Bayramı'nda çekiyoruz. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hemen İmran'ın kutusuna geçelim.
Ya bunda 4 tane var.
Hadi bakayım.
Bu dörtlü mü? Beşli bu. Niye 4 tane var?
Niye 4 tane var sence?
Bir tanesini sen mi aldın?
Bir tanesi bende var zaten. Seninle beraber, aman abinle beraber almıştık ya, markette bulmuştuk.
Oo bak bak, bunların kutular çok iyi. Arkadaşlar burada MBK One diye bir şey var böyle. Ön tarafına bakayım. Bu araba bildiğiniz şu şey var ya.
Biraz şu tarafa çek.
Ne tarafa?
Çek çek çek. Işıktan gözükmüyor. Işığın önünde tutuyorsun. Ha.
Şöyle araba çok güzel. Suriyelilerin bindiği kamyonete benziyor ama Batman biniyor. Kartoneti çok iyi. Sonra geçtik.
O ha, ondan ben almıştım onu.
Ne? Bu da şeyin Robin mi öyle bir şeyin Land Rover Defender 110 110 Hardtop. Bunun kutusunu niye açtım? Bu daha güzel böyle kutulu.
Şöyle göstereyim.
Sen sabit tut, ben şey yaparım.
Bu arabaya hiç bakmadım. Dur ben bir bakayım. Heh. Bu araba çok güzel araba. Bu kadar. Heh. Sonra arkadaşlar şu Batman'le onu anlamadım ama. Neyse boş ver. 66 Dodge A100. Bu arabanın rengi çok güzel olmamış ama geri kalan her tarafı güzel. Rengi pek beğenmedim. Ön tarafı çok tatlı. Arka kaputu var.
Allah Allah.
Harbi diyorum bak.
Ciddi misin ya? Ben göremedim arkadaşlar. Siz görebiliyor musunuz arka kaput? Yani burada...
<laughs> Aa, bu birinci şey mi?
Evet.
Bu da 09 Custom Ford Transit Connect. Şöyle göstereyim. Şu da fiyatı.
Evet, şu an yer çekimine meydan okuyor arabamız.
Şu da fiyatı.
Fiyatını görebilirsiniz. 1500 15.900 pardon 159.950 Türk Lirası olarak satın almışlar.
Evet, sonra ben bunun kadar çirkin bir araba görmedim.
Evet, yine kazık yemişler.
Sus.
Bu setle ilgili size bir bilgi vereyim. Dark Multiverse seti bu, tamam mı? Doğru söylemişimdir umarım. Bu Batman kötü. Kötü Batman. Yani şöyle aslında kötü değil de. Neyse, değişik.
Bad boy.
Bu çizgi romanı da kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Ben okumadım. Arkadaşlar burada Batman de kafayı yiyor. Joker de kafayı yiyor. Herkes kafayı yemiş. Manyak bunların hepsi. Ama arabalarına bakacak olursak ben seti beğendim.
Kafanın fiyatı artmış yani.
Özellikle bak şu özellikle şu var ya, çok güzel ve bir de şu.
Aynen, o çok güzel.
Ben ikinci bu. Birinci bu, ikinci bu bence.
Ama şuradaki Batman niye böyle?
İşte bunlar değişik. Bu Dark Multiverse.
Bu.
Hı hı.
Cıbıldak.
Ya oğlum ta eski tarihten ya. Eski tarihten gelen bir Batman bu ya. Taş devri zamanından.
Ben cıbıldak.
Kıyafet mi var o zaman?
Ya ben onu başka bir şey sandım.
Oğlum adam kıllı kıllı.
Ne kılı yok ki.
Adam kıllı bak.
Adamın kılı yok ki.
Kıllı, buralarını tıraş etmiş. Şuralarını, kolunu molunu tıraş etmiş. Orası kalmış bir tek.
Adam tıraş edecek kadar makine bulmuşsa evi yok mu bu adamın? Kıyafet yapamıyor mu?
Evi olan adam herkes kıyafet mi yapıyor adamların hepsi? Neyse arkadaşlar.
Doğru.
Bugün göstereceğimiz setler bunlar idi.
Dünyanın en dandik güzel setleri.
Söyle söyle. Söyle bakayım. Nasıl?
Değil mi?
Setler nasıl? Hı? Nasıl?
Fevkalade.
Değil mi?
<laughs>
Tamam. Evet arkadaşlar, kesinlikle baskı yok.
Evet arkadaşlar, <clears throat> sevgili kameraman spikeriniz olaraktan pardon bir dakika baştan.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sevgili kameraman spikeriniz Red Skull olarak videonun kapanışını ben yapmak istiyorum.
Ha, bir tane tamam, aynı. Salak gibi bakın.
Bugün sevgili Talha Akbulut ve sevgili İmran Kılıç ile beraber sizlere 3 tane kocaman koli açılışı yaptık.
Körüm.
<laughs> Videomuzu beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyoruz.
Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun.
Ben de bir şey demem gerekiyor mu?
Gerekiyor.
Kapat!